Sizinle gurur duyuyoruz. Bu birlik beraberliğinizden inan gurur duyuyoruz. Türkiye'yi sizin gibi insanlar kurtaracak. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Ülke refah düzeyi yüksek olursa bizim de cebimiz dolu olur. Bizim cebimiz dolursa esnafın cebi de dolu olur. Herkes yüzü güler.
Önümüze gelen, soframıza gelen ürünlerimizin pahalı olduğunu herkes görüyor ve biliyor ama yine başkanların da söylediği gibi bu tamamen üreticiye bağlı ve aynı zamanda bu konudaki hizmet edenlere bağlı bir durum değil. Türkiye'nin genel bir politik problemi olduğunu düşünüyoruz. O nedenle tarımı güçlü bir şekilde desteklenmeden, üreticiyi desteklemeden, daha sağlıklı bir ekonomik girdi ve dengesini sağlamadan, tabiri caizse ekonomik adalet sağlanmadan sağlıklı bir üretim biçiminin sağlanabileceğini biz de düşünmüyoruz. Mevcut dengesiz ekonomik hayatın giderilmesi bakımından önümüzdeki seçimlerin sonrasında Türkiye gerçekten çok kültürlü, çok kimlikli, ortak yaşamı temin eden, barış içerisinde kimsenin kimseye düşmanlık politikası ifade etmediği, ayrımcılık yapılmadığı, birisinin e, var diğerinin yok edilmediği bir durumu sağlamak istiyoruz. Yeşil Sol Parti aslında bunun amacını hedefleyerek böyle bir toplumu yaratmak için kurulmuş bir parti. Aynı zamanda bugün nasıl ortak bir parti hayatı kuruyorsak Türkiye'nin geleceğinde öyle yapmak istiyoruz.
Değiştiriyoruz Allah'ın izniyle inşallah. Kolay gelsin.
Oyunu kullanman yeterli.
Yeterli, eyvallah.
Tamam. Buraya basıyorsun bak. Bunun altına basıyorsun.
Her zaman, her zaman.
Adilili.
Nereli? Elazığ.